Otomatik girdim buraya ama şu an çıkmam lazım. Dönemedim abi. Abi adamlar giriyor buraya, korkmuyor gizemden. Tünelden falan korktuklar yok bunların. Hala takip ediyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Yorumlarda şöyle bir istekte bulunmuşsunuz. Abi şu stadyumda gizemli bir tünel bulmuştuk, hatırlıyorsunuz. Hani bir girmiştik, git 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 bitmiyor. Stadyumun diğer bir köşesinden çıkan gizemli büyük bir tünel vardı. Bu tünele polisleri getir demişsiniz. Polisleri peşine tak ve tünele gir, bakalım ne olacak, polisler gelecek mi diye çok merak edenler varmış. Ben de düşündüm. Dedim aslında mantıklı. Yani polisler gelebilecek mi? Eğer bir gizem varsa oraya gelmemeleri gerekiyor ya da geri dönmeleri gerekecek gibi bir şey düşündüm. Bakalım bugün bunu deneyeceğiz. Polis arabalarını gizemli bölgeye götüreceğiz bugün. Tabii ki en son T6 full max yaptığımız BMW M5 ile gideceğiz. Çok güzel bir araba. Harika bir araba gerçekten. Şimdi abi şuradan çok fazla sürtmeden çıkayım derken ben onun ön tarafına sürttük bile. Ama hemen bir yakıt almamız lazım. Çünkü polisten kaçacağız. Bol bol <laughs> kaçacağız çünkü yakıtla ihtiyacımız var. Hemen şunun yakıtını bir fullleyelim. Ondan sonra araba gidiyor mu? Tamam. Araba bir an kendi kendine gidiyor sandım. Yakıtı fullledikten sonra peşimize polisleri takıp bakalım gizemli bölgeye polisleri götürebilecek miyiz arkadaşlar? 8550 liraya depomuzu fullüyoruz. Full hızlı BMW M5. Bundan sonra hangi arabayı fullleyelim arkadaşlar? Var mı istediğiniz bir araba? Yorumlarınızı yapın. O arabayı da artık T6 full max yapalım. Hangisini isterseniz artık. Bir de biliyorsanız ne kadar para gerekiyor onu da yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi abi bizim trafiğimiz mi kapalı? Aynen. Trafiği %100 yaptım. Risk budur diyorum. %100 trafikle polisleri peşime takıp ardından gizemli bölgeye götüreceğim. Bakalım neler olacak. %100 trafikte de hiç kolay olmaz yalnız, onu söyleyeyim. Yani bayağı bir yoğun bir trafik var. Şu an evet, Allah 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 abi, aman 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 abi, çok felaket kayıyor ya. Yani hızlandığınız zaman bir yere vurursanız bittiniz, daha toparlayamazsınız o arabayı. Ama M5 diğerlerine göre biraz daha iyi arkadaşlar kontrolleri, onu söyleyeyim. Ama çok hızlı bir araba. Gerçekten çok hızlı bir araba M5. Çünkü fullledik. Yani hızını bile görememiştik hatırlıyorsanız en son. Yani yapamadık abi hız testi resmen. Yol yetmedi M5 için. Şu an polis arıyorum bu arada ben hala. Şurada biraz basabilirim gibi geldi bana. Yani basamadım. Allah polis. Abi ne ara geldin ya? Vallahi görmedim polisi bir an. Sonradan gördüm. Şimdi çok kaçmayacağım. Çünkü çok kaçarsam yakalanırız. Kurtuluruz abi. Bir dakika. Tam ileriden döneceğim. Devam. Devam abi. Çok da yanaştırmayacağım kendime. Vurursa çünkü ölürüz. Patlıyoruz biliyorsunuz. Çok fazla yanaştırmaz.
O nasıl bir gidiş öyle polis? Ne oluyor sana? Abi o nasıl bir hızlı polisten? İnanılmaz hızlı gitti. Neyse güzel oldu öyle yapması. Birazcık avantaj elde ettik. Geliyor. Gel abi sen. Bir polis daha gördüm. Uçarak geliyor sağ taraftan. Korkmayın abi. Arabayı yakalatmadığımız sürece sıkıntı yok. Ama arabayı yakalatırsak vallahi bu sefer bilmiyorum ne yaparım. Yani bıktım çünkü polis araba yakalatmaktan. Şimdi biraz yavaş gidiyorum dikkat ettiyseniz. Çünkü yakalasınlar da yani yanıma gelsinler de şeye götüreyim onları diye. Hadi abi gelin. Gel polis. Nerede bu? Bir yerden hızlıca geliyor. Allah, ışığını gördüm. <laughs> Işığını görünce kaçacaksın abi. Of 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 of. Ortalık. Abi ne oluyor? Gördünüz mü arabaları? Yandan uçuyorlar, suyun içine falan giriyorlar. Çok acayip bir şey oluyor şu an, anlamadım. Ama biraz önüme çıkacak muhtemelen o. Arkadan geliyor. Aman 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 aman, dur abi dur, dönme yerini kaçırdık ya. Polis vuracak diye korktum bir an. Abi bunlar suyun içine ne girip çıkabiliyor arkadaşlar bu arada. Bunlara her yer serbest. Gel polis gel. Gel gel gel, orada sıkıştı kaldı ya. Geliyor mu başkaları? Bir bakıyorum. Geliyor. Abi yakalanmak istemiyorum sakın ha, ne yapıyorsun? Abi bunlar çok hızlı ya. Harbiden çok hızlı bunlar. Yani felaket ötesi bir hızları var bu polislerin. Şu an kaçmaya devam ediyorum. Önce biraz kaçmam lazım. Biraz kendime gelmem lazım. Yakalanırsam bittim. Otomatik girdim. Otomatik girdim. Otomatik girdim. Sıkıntı yok. M5 gitti. M5 gitti. Abi M5 gitti. Yakalandık ya. Abi ne saçma bir şeydi. Tünele girdik, adam direkt yakaladı. Hiç kaçamadık ki. Kilitlendik resmen orada biz. İnanılmaz bir şey şu an. Gerçekten inanılmaz bir şey. M5 bildiğiniz gitti abi. M5 gitti. Şaka mı bu? Abi bu kadar hızlı yakalanması zaten çok anormal. Tünele girince bir şeyler oldu zaten. Orada resmen kaçamadım. Bir kilitlendim, bir gitmedi araba resmen. Abi bunlar tünelde bir işi var. Bu polislerin tünelde bir avantajları var gibi gözüküyor. Otoparka bir girip bir bakacağım ne kadar para istiyor. Şu an para yetmeyecek. %100 yetmez. 27 bin lira ne ki abi? 90 bin istiyor. Abi ya. Bir de yakıt bitmiş. Geçmiş olsun. Valla şu an kafamdaki fikir ne biliyor musunuz? Supra ile hemen gidip bir görev yapıp, zaten 27 bin var. Bir görev yaparsam M5'i çıkarabilirim hacizden. Hemen ne yapalım biliyor musunuz? Bak canlı... Abi bir vurma be Supra ya. Canım sıkıldı zaten, M5 yakalattık ya. Abi saçma sapan var ya, ben anlamıyorum ya. Nasıl yakalatıyoruz ya. Hemen bir kuyumcu soygunu. Zaten buradaki parayla direkt otomatik M5'i çıkarabiliriz. Hızlı bir şekilde soygunumuzu yapalım. Canlı canlı, uzun zamandır soygun da yapmıyorduk zaten. M5'i çıkarıp Bir daha polisten kaçacağım. Var mı abi? Bir daha kaçacağım. Ben de uğraşacağım bunlarla. Bu kadar hızlı yakalanmamız hiç normal değil. O tünelde, o gizemli bölgede bir olay oluyor yani. Bizim aleyhimize oluyor. Polisin avantajına. Gördünüz, girdim. Abi kaçamadım ki. Direkt kilitlendim resmen. Garip saçma sapan bir şey oldu. Ve yakalandık. Yani çok kötüydü gerçekten. Hemen para lazım malum. Hemen biz şu elime ben bir tabanca alayım. Artık ben bunları tabancayla yapıyorum. Daha hızlı oluyor arkadaşlar. Soygunumuzu gerçekleştirip ardından da şey yapacağım. Ne derler? Şurayı da bir parçalayayım öncelikle. Şurayı da bir parçalayalım. Şu bagajı açmayı unuttuk. Ah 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 ah. Abi şu can sıkıntısından var ya. Bildiğimiz olayları unuttuk ya. Hızlı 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 hızlı. Parayı toplayıp M5'i çıkarıp tekrardan polisleri peşime takacağım. Abi bu sefer de yakalanırsak işler kızışır, söyleyeyim. Ortalık iyice karışır çünkü hiç normal değil abi. Hiç normal değil yani. Polisin orada bizi çok rahat yakalaması hiç normal değildi. 40 saniyem var. Sıkıntı yok abi. Rahat olun. Zaten son bir şunu da patlatayım. Bir tane mi var? Şunu da aldım. Zaten toplam 61.500 lira. Para topladık buradan. 27.000'imiz zaten vardı. Abi terste kaldı. Allah'ım. Abi ya var ya yetişemeyeceğiz ya resmen. Ya çok saçma sapan şeyler oluyor. Gerçekten saçma sapan şeyler oluyor. Şimdi 100.000 lira civarı bir para olacak. Umarım yetişebilirsek. Yani abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. 5 saniye kala neredeyse yetiştik. Vallahi şaka gibi. Gerçekten polislerin yakalaması inanılmaz bir şeydi. Toplam para... Ana ben ne biçim hesap yapıyorum abi ya. Ben ne saçma sapan toplama yapıyorum. 89 etmiş. Hayda. Olaya bak ya. Vallahi olaya bak. Bu ne kadar veriyor abi, dur. Dur abi dur. 15.000. Hadi bu yarışta yapalım madem. 100.000'i geçer herhalde para. Toplamayı unutmuşuz resmen ya. M5 canımı çok sıktı. Gerçekten M5 canımı çok sıktı. Sırf M5'i kurtaracağız diye görev yapıyoruz şu an arkadaşlar. Umarım geçebiliriz. Ya bir açılın gidin ya. M5'i kaptırmışız zaten ya polise. 95.000 para ya. Çok para. Vallahi çok para. Ama ne yapalım? Mecbur çıkaracağız. Supra çok hantalsın. Supra çok hantal arkadaşlar. Resmen dönmüyor araba ya. Resmen dönmüyor. Bir git Octavia. Bir git Octavia. Allah'ım. Abi biz var ya. Yani işimiz zor ya. Vallahi zor. Bu yarışı kazanamayız biz bu şekilde.
Bu yarışı kazanamayız. Önde adam bastı gitti. Yetişebilir miyim bilmiyorum ama hiç iyi, o saçmaladı. Ya bir abi adama bak, resmen önüme kesiyor ya. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey. Bir git ya, şu Ali Baba mıdır nedir? Abi deminden beri deli etti ya beni ya. Vallahi deli etti ya. Öndeki adam bastı gitti ya. Ya yine duvara çarpmış, tamam. Abi böyle bir saçmalık olamaz. Vallahi delirtmek için bugün uğraşıyorlar. Bir polisleri şeye götürelim dedik. Gizemli bölgeye götürelim dedik. Neler geldi başımıza ya. Arabayı yakalattık resmen ya. Bağlattık, güzelim M5 gitti. Evet, şimdi açacağız. Şimdi açacağız. Birazdan görecek o polisler. Bakalım oraya gitmek nasılmış. Bu sefer oradan tek çıkacağım arkadaşlar. Korkmayın, yakalanmayacağız bu sefer. Bu sefer yakalanmayacağız. Şuradan da geçiyorum artık. Yarış bitti arkadaşlar. Güzel. Paramızı aldık. 104 binimiz var. Hemen hiç durmadan hızlı bir şekilde polis merkezine gidip arabamızı çıkaracağız arkadaşlar. Ve M5'i kullanıp tekrar polisleri peşimize takıp buraya geleceğiz. Stadyuma gideceğiz. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Ama çok saçmaydı ya. Kitlendim resmen tünelin içinde. Hiçbir şey yapamadım. Polis resmen bedavadan beni yakaladı orada, gördünüz. Bedavadan yakaladı. Bedavadan yani, öyle söyleyeyim. Ama bu sefer aynısı olmayacak arkadaşlar. Bu sefer bir kere olur o iş. İkinci olmaz. İkinci olmaz abi. Şimdi abi o kadar da karanlık ki önümü göremiyorum ya. Tabi siz görüyorsunuz ama oynarken öyle değil. Ben biraz onun rengini mengini açıyorum, ışığını mışığını. Siz izlerken fıstık gibi görüyorsunuz. Ama oynarken ben öyle güzel değil sizin izlediğiniz gibi. Kaliteli değil. Neyse. Şimdi nerede abi polis merkezi? Şuradan girsek mi? Nereye girdim? Allah. Dur dur dur, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Vallahi canım çok sıkıldı M5'e ya. Harbiden çok sıkıldı. Evet, geldik otoparka. Verin abi M5'imi ya. Allah, vurdum. Dur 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 abi, dur abi, dur abi. Verin abi M5'imi gideyim ya. Vallahi niye bağlıyorsunuz M5'i ya? 90 bin M5'i kullanabiliyor muyuz direkt? Gitmem mi gerekiyor garaja? Tamam, direkt elimize geldi. Şimdi görelim abi polisleri. Gelsin de yakalasın bakayım. Ben şimdi yine ortalığı biraz karıştırmaya başlıyorum. Polisler peşime düşsün diye biraz yardıracağım. Da keşke gündüz olsaydı ya. Abi gece nasıl kaçacağız ki? Yani gece kaçmak inanılmaz zor. Arabada zaten öyle kaymaya başladı ki M5. Yani ne diyeyim bilmiyorum. M5 aşırı kaymaya başladı arkadaşlar. Şu an için henüz polis yok. Bir polis gördüğümde valla ben de saçma sapan oynamaya başladım şu ana. Hiç kontrol edemiyorum M5'i. Çok zor kontrol ediliyor. Abi nerede bu polisler? Biraz vuruyorum ki hem de polisler peşimize düşsün. Ama hala yok. Şunlara vurayım. Biraz ortalığı karıştıralım abi. Yayalara mayalara gelene gidene herkese çarpacağız. Ve polis birazdan Yani muhtemelen düşecektir peşimize. Ne oluyor bu şehirde böyle deyip bir bakacak. Bakacak ki M5. Allah ben bunu yakalamıştım. Bir daha yakalayayım diyecek. Gelecek bir daha yakalayacak. Yok. Yakalayamayacak artık. O bir kere olur. Abi hadi gel artık ya. Neredesin? Ortalığı birbirine kattık. Çarpmadığımız nokta kalmadı. Adam hala ortada yok. Vallahi polis molis yok. Neredeler abi? Gelin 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 hadi gelin. Allah yavaş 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 sakin. Abi farları da açmamışız. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Farları aç abi diye. Abi o kadar yere vurdum hadi ya. Ya şaka gibi polis yok. Ne yapacağız? Abi bir polis istiyorum bir tane ya. Gelsin kovalasın beni. Şu gizemli bölgeye götüreyim bir şunu bir. Bir bakayım ne yapacak. Değil mi? Bir görelim ya. Biraz önce kilitledi bizi orada resmen. Direkt otomatik yakalandık gibi bir şey oldu. Hiçbir şey yapamadık çünkü. Ama şu an yani şu an hiçbir şekilde yok abi. Nerede bilmiyorum. Yani polis diye bir şey yok ortalıkta. Tekrar döneceğim. Biraz drift yapsak yani bence mantıklı. Tam da polisin sevmediği şeyler arkadaşlar. Ama trafik %100 olduğu için drift yapmak çok zor. Gerçekten çok zor. Abi drift yaptık, kaçıyoruz ediyoruz. Olay ne yani? Neredesin polis ya? Abi gel artık ya. Üf, ne uçtuk ama. Aa, oraya çatıya uçar mıyız? Dedim çatıya kalıyormuşuz. Çatıya uçup bir de. Abi polis yok ya. Vallahi polis yok. Ne yapacağız? Nereden bulacağız biz bu polisleri? Bir haritaya bakayım, öyle gözükmüyordu gerçi değil mi öyle? Yok abi şu an ben hala polis derdindeyim. Görürsek diye. Ama yok. Yani bildiğin yok abi. Polis molis yok. Hadi be, hadi be, hadi be. <laughs> Abi şaka gibi. Polis yok ya. Allah Allah. Birazcık. Abi daha ne kadar ortalığı karıştırabilirim ki bilmiyorum ya. Ben bir şöyle bir denize bir uçayım mı? Bir denize uçup bir boğulayım. Tamam mı? Bir bakayım ne olacak. Bir boğuldum abi. Kayboldum. Boğuldum. Devam et diyeceğim. Bakayım şimdi bir farklılık olacak mı? Ha ne bileyim bir an polis ortaya tekrar çıkabilir, spamlanabilir. Ama yok abi polis polis. Resmen polis arıyoruz ya peşimize düşsün diye, böyle bir şey var mı? Hadi poliscik.
Yok. Abi olayı böyle bir şey mi acaba? Ne bileyim, bir kere gittik ki. Aha. Gördüm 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 gördüm. Direkt bak. Gel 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 gel, direkt gel. Direkt gel. Direkt gidiyoruz abi. Hiç durmayacağım bu sefer. Direkt beni yakalıyor abi zaten. Hızlı bunlar ya. Durmaya gerek yok abi. Gelsin yetişsin bana. Gelsin yetişsin abi. Bak arkamda abi, böyle bir şey olamaz. O kadar hızlı geliyor ki adam. Az kalsın çarpılıyordum. Geliyor mu bir bakayım önce bir. Nerede abi? Hadi ya polis. Korkma gel ya. O bir yere takıldı. Evet, o bir yere takıldı abi. Kesin köprünün altında bir yere sıkıştı kaldı o. Şu an oynayamıyor çünkü. Ya da ben gelsem biraz. Aynen bak, aa orada ya. Ah, bir tane daha polis çıktı. Dur onu da peşimize takayım. Gel polis. Tamam, onu da aldım abi. Üçüncü de var. Üçüncü de gelsin abi. Bu sefer öyle kolay değil yakalanmak. Yakalanacağız. Allah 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 abi, ne oluyor, yakalanacağız. Yemin ederim yakalanacağım ya. Böyle bir şey yok. Var ya şu an öyle korkuyorum ki yakalanacağım diye. Abi tam arkamda ya. Bak bak. Bak tam arkadan geliyor. En ufak hatada kaybettik. Yakalandık. En ufak hatada. İşte bu. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ona ben bir fake attım orada. Ufak bir fake. Şimdi ben bir gizemli tüneli bulayım. Abi ama yok, çok arkamda. Böyle giremem abi. Onu biraz atlatmam lazım. Çok yakında gidiyor çünkü. Heh. Tamam tamam, bu yavaşladı. Tamam tamam tamam. Nerede abi bu tünel? Abi tünelleri göremiyorum, şaka gibi. Gittik. Gittik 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 gittik. Girmeyin abi. Polis peşinizde, bu tünele girmeyin. Nasıl yakaladı anlamadım ki orada ben hiç. Benden demesi, polis peşinizdeyken bu tünele girmeye çalışmayın arkadaşlar. Olanları gördünüz zaten. Diyecek bir şey yok. M5 ikinci kez gitti. Görüyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.